Manşete dikkatli bakın arkadaşlar. Memlekette çürümüş bir şeyler var derken hani bir şey demiyorum, bir şeyler var diyorum yani. Şu konuştuğumuz konulara bakın yani. Neyi tutsak elimizde kalıyor yani. Askeriyeden giriyorsun. Türkiye'nin en saygın iş adamına geçiyorsun. Bu kadar iddia var. İnan Kıraç'tan bir tane açıklama duydunuz mu? Oğlum bir tek biz mi aptalız ya? Bir şey olduğu zaman birisi bir şey dediği zaman ben oturuyorum diyorum ki böyle bir şey olmaz kardeşim diyorum. Bu bana iftira attı diyorum. Böyle, böyle şeyi söyleyemezsiniz diyorum. Kimse bir şey söylemiyor ya. Herkes üzerine yatıyor. Herkes ölü taklidi yapıyor abi. Herkes böyle kımıldamayın abi. Geçer nasıl olsa unuturlar. Sosyal medyada 3 günde şey oluyor, geçiyor gidiyor nasıl olsa. Herkes bu havada. Soran yok. Soruşturan yok. FETÖ'cüsünden dolandırıcısına kadar yani. Adam diyor da adam doğru söylüyor abi. Samimi olarak itiraf ediyorum ya diyor. Doğru söylüyor adam. Getir bir daha dinleyelim. Adam ne diyor bakayım. Çok doğru bir şey söylüyor yani. Getir abi. 5 defa dinle daha dinleyelim bunu yani. Getir Nazlı dinlet bakalım beyefendi ne diyor pazarcı kardeşimiz.
Başkasına vermem kardeşim. Açık ve net konuşuyorum. Ben her şeyi bu adamın sayesinde kazandım ya. Şurada ben 20 sene kirada oturdum kardeşim. Her şeyimi bu adamın zamanında kazandım. Çalıyorlarmış. Benim sorun değil kardeşim. Çalıyorsa Allah'la onun arasında. Neyini çaldı ya Allah aşkına? Biz de çalıyoruz. Biz de vergi kaçırıyoruz burada. Öyle kardeşim. 100 tane mal satıyoruz. 20 tane fiş kesiyoruz. Yalan mı kardeşim? Çalmayan var mı Allah aşkına? Marketçisi de çalıyor, BİM'i de çalıyor, Şok'u da çalıyor, A101'i de çalıyor. Dürüst olmak lazım kardeşim.
Dürüst olmak lazım kardeşim. Bence manşete onu ekleyelim. Dürüst olmak lazım kardeşim. Memlekette çürümüş bir şeyler var yazalım. Değiştirin manşeti. Dürüst olmak lazım yani. Cevheri Güven'i açın izleyin. Her şeyi ayrıntısıyla anlatıyor. Lan bırak yani. Cevheri Güven'den mi alacağız haberi yani? Onlar da alınıyorlar oradan. FETÖ'cüler orada bekliyorlar tabii. Bütün buna <laughs> abi en çok sevinen FETÖ'cüler şöyle. O diyor memleket abi herkes herkesi zaten şey yani hiç dışarıdan böyle elleri avuşturarak bakıyorlar böyle. İzleyemedim. Mahrem'in yeni bölümleri yayınlandı herhalde. Mahrem miydi şey? Neydi o? Kumpas, Kumpas. Bakayım bugün izleyeyim yani ne anlatmışlar yeni bölümlerde. Like sayımız kaç? 2.1 bin. Biraz önce söylediğim gibi like'lar artarsa bu şeyler de artıyor. İzlenirliğimiz artıyor. Ha, ne yapabiliriz? Size nasıl bir katkımız olabilir? Katılabilirsiniz. <laughs> 2,5 lira. <laughs> Hiçbir şey olmasa like'layabilirsiniz yani. Ya da paylaşabilirsiniz. Akkuyu nükleer santrali meselesine gelelim. Şimdi İC, İbrahim Çeçen, değil mi? İbrahim Çeçen İnşaat yollar yapıyor, köprüler yapıyor, havalimanları yapıyor ama kendisini anlatamıyor. Yani pek çok konu üzerlerine yapışmış durumda. Kimi haklı, kimi haksız. Zaman zaman sistemde bulunuyorlar. Zaman zaman bilgilendirme yolluyorlar. Şimdi yeni bir basın bülteni yollamışlar. Akkuyu'da haksız, hileli ve usulsüz fesih hakkında kamuoyuna açıklama diye. Abi ülke o kadar acayip ki. Çöken çökene. Kimin kime gücü yeterse abi. Özet şu. Diyorlar ki Ruslar Akkuyu'ya çöktüler diyorlar. Şimdi diyebilirsin ki abicim hani bir tane marinadan bahsediyorsan anlarım yani. Adamlar geldi çöktü. Nükleer santral. <laughs> Nükleer santral. Ve diyorlar ki yani şu anda Çeçen İnşaat'ın söylediği İS'nin bu Ruslar şirketler kurdular. Farklı şirketler var. Biz bir tek şeydi. Normalde sözleşmemiz var. Ve de Akkuyu'ya çöktüler. Şimdi normal şartlarda böyle bir şey olsa, yani başka bir ülkede olsa, böyle bir şey olsa derken hükümet ayağa kalkar herhalde değil mi? Dersin ki ulan bir dakika ya, bizim ülkede <laughs> bir tane nükleer, abi nükleer santral ya yani <laughs> nükleer santral yani hani daha yapılmadan yani. Zaten şimdi o kadar ciddi iddialar var ki diyorlar ki ya bunlar Türk mühendisleri aslında bilgilendirmek de istemiyorlar atom teknolojisi. Tamamen Rusların yaptırdığı ki Türkleri de çalıştırmıyorlar. Özbek ve şeyleri getiriyorlar demişler. Şu anda %60'lık bir denge varmış. İşte 3000 tane şey varmış. %93'ü Türkmüş. Bunlar Türkleri de çıkartıyorlar diyor. Yani. Ve de İS İçteşi İnşaat buradan bizi şutladılar diyor yani. Ben size tabii böyle şutladılar demiyor da ben size bizim dilimizle dostlar bizim anlayacağımız dille anlatıyorum. Siz biz anlıyorsunuz yani. Ben özetinizi anlatıyorum şeyde. Yeni bir şirket kurmuşlar. Demişler ki bunlar zaten kusurluydular ve feshettik. Türkiye'de zaten bir tane nükleer santral var, yapılıyor şu anda. Ve de Türkiye'nin en büyük inşaat şirketi kibarca bizim <laughs> nükleer santrali Ruslar çöktü diyor. Kimseden çıt yok. Ruslar mı çökmüş? Allah Allah. Bu arada iki ada bir de bizim nükleer santrali almışlar ha, vay be. Ya bizim marinayı da almışlardı zaten. <laughs> Böyle mi anlatacağız abi ya? Allah'ım aklıma mukayyet ol. Yani bana mı öyle geliyor bunlar tuhaf ya da siz şöyle mi diyorsunuz? Ya amma abarttın Cüneyt ya. Bir tane nükleer santrali çökmüş yani. Ruslar almış. Ne var abi? Ne var yani bunda? Allah'ım ya.
Zaten Rusların diyor Levent Şentürk. <laughs> O da ayrı hikaye. Abi dur ya, parasını biz veriyoruz. <laughs> Ülke bizim. Biz yaptırıyoruz gibi oluyor. Şimdi yani bir tane zaten başka şirket yokmuş da bir tek bu inşaatı yapıyorlar herhalde. İSH'ler. Ya bir ne bileyim, Enerji Bakanı'nın bir çıkıp iki cümle söylemesi gerekmiyor mu ya? Böyle bir şey oldu ama arkadaşlar Akkuyu nükleer santrali bizimdir, bizim kalacak falan. Ne bileyim. Ya Akkuyu nükleer santralinde şöyle bir şey var aslında gibi. Çok acayip ya. Muz Cumhuriyeti olma yolunda hızla ilerliyor sevgili ülkem demiş Ali Kayıkçıoğlu. İlerliyor mu? <laughs> Ali Bey geçtik orayı yani. Şu anda arkamızda kaldı o, bayağıdır ilerledik yani. Hani. Bak diyor ki birisi MP, Ruslar çöküyorlar ama çalışıyorlar diyor. <laughs> Dürüst olalım. Adamlar çöküyor ama çalışıyor abicim ya. Ay Allah'ım ya. Veysi Tunç diyor ki Akkuyu Karakuyu sonradan işe belli olur diyor. <laughs> Bu seviyede gidiyoruz. Sakara makara abi. Abicim ya bir Giresun'da abi bir sürü şeyler konuşuyor. Aa boş ver ya. Abi statlarda bağırıyor insanlar artık. Ya duymazdan gel. Abi sanayici perişan. Boş ver dedim olabilir. Bülent Ortaçgil'den patlatalım. Dedim olabilir. Ruslar Akkuyu'ya çökmüş. Dedim olabilir. <laughs> Giresun'da olaylar zamandan çıkmış. Dedim olabilir. TSK'da 5 yıldır FETÖ'cü adam görevdeymiş. Personel dairesi başkanıymış. Dedim olabilir. <laughs> Dedim olabilir yani. Her şey dedim olabilir. Furkan İlbay diyor ki izahı olmayan şeyin mizahı olur Cüneyt Bey. Abi Leman dergisine döndük ya. Biz gazeteci olarak başladık buna. Bu işe, mesleğe. 32. yıl geçti. Artık böyle Leman dergisi, bir stand-up show gibi bir şeyler yapmaya başladık. Neden? Çünkü oynatmaya az kaldı yani. Hani dedim olabilir. Dedim oldu bile.